Çiğdem Hanım, emlakta köpük fiyat ve balon nedir?
Her ikisi de piyasa fiyatlarının gerçek değerinden sapmasıyla ilgilidir. Köpük fiyat bireysel, bölgesel ve kısa dönemli olur. Emlakta balon ise daha geniş bir bölgeyi kapsar. Etkileri çok ciddi ekonomik krizlere neden olabilir ve uzun yıllar sürebilir. Örnek vermek gerekirse Amerika'da yaşanan mortgage krizi.
Köpük fiyat var mı?
Var.
Balon var mı?
Arz ve talep verileri şu anda bunu işaret etmiyor.
Köpük fiyatın piyasaya etkileri ne olur?
Etkileri çok büyüktür. Satıcı tarafı uzun süre bekler, zarar eder. Alıcı fiyatı bilmediği için yüksek rakamlı bir mülk alır, zarar eder.
Peki bu köpük fiyat nasıl oluşuyor?
Piyasanın doğru analiz edilmemesidir. Yetersiz piyasa araştırması, yanıltıcı ilanlar. Dolayısıyla piyasa gerçek değerini bulabilmeniz için doğru fiyatı bölgeye hakim çalışan bir emlak ofisinden yazılı fiyat analiz raporunu talep etmelisiniz ve o şekilde pazara çıkmalısınız. Bizi arayabilirsiniz.